Merhaba Akrep Burcu'nun kadınları ve erkekleri. Şubat ayının üçüncü haftasına da giriş yaptık. Şubat ayının üçüncü haftasında Akrep Burcu'nun kadınını ve erkeğine bakalım hangi yorumumuz gelecek? Burada İzmir'de inanılmaz bir fırtına var. Özür dilerim. Akrep Burcu erkekleri ve Akrep Burcu kadınlarının Şubat ayı üçüncü haftası itibariyle bakalım enerjimiz nasıl olacak? Etrafındaki kötü enerjiler sizi yoracak mı, üzecek mi? Aşk hayatınız, kariyer hayatınız, aileniz, dostunuz, akrabalarınız bakalım nasıl size bu hafta yönlendirecek ve siz bu etkime, etkiler ve tepkiler hususunda Akrep Burcu olarak, Akrep Burcu insanı ve karakteri olarak nasıl bir iletişimde bulunacaksınız? Bunları kartıma soracağım ve cevaplarını arayacağız. Akrep Burcu kadınıyla ilk önce başlamak istiyorum. Daha sonra Akrep Burcu erkekleriyle yorumumu tamamlayıp videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Akrep Burcu kadınları Şubat üçüncü haftası itibariyle bakalım Akrep Burcu kadınlarının bu haftaki enerjisi nasıl olacak? Şubat üçüncü hafta iki bin yirmi bir. Harika. Akrep Burcu kadınları, bu hayat benim hayatım, kardeşim, ne istersem onu yaparım, kimin ne istersem özgür hür irademle e, kararlarım kesin ve net. Ben hayatıma yeni bir dönüm noktasını yaşıyorum. Herkes gibi ben de iki bin yirmi bir senesini kutsuyorum ve bu kutsanmayla birlikte kendime yeni idealler, yeni kararlar ve yeni kararlar doğrultusunda yeni e, düşünceler ile hayatımı idame ettirmek istiyorum. Kah aile kurmak, kah ailenizden ayrılmak, evlenmek ya da boşanmak gibi radikal kararlar alabileceğiniz bir haftanın zaman diliminin içerisindesiniz Akrep Burcu kadınları. Çok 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 kesin ve net kararlar vereceğiniz bu, bu haftada aile bireyleriniz, dostlarınız, arkadaşlarınız sizin yanınızda olarak gözüktü. Özellikle anne baba ve yakın akrabalarınızdan inanılmaz derecede bir destek alıyorsunuz. Aynı zamanda Akrep Burcu kadınları bu hafta itibariyle sizin bir nakiliniz söz konusu. Bir yerlerden taşınma, bir şehir, şehir değişikliği ya da ev değişikliği, bir, bir yerden bir yere seyahat, ev değişikliği ya da ev içerisindeki eşya değişikliği gibi yoğun enerji içerisinde olacaksınız. Bu sizin net kararınız olarak gözüktü Akrep Burcu kadınları. Bu hafta evinizle ilgili yapacağınız değişiklikler, şehir değişikliği de olabilir, hane içerisindeki eşya değişikliği de olabilir ya da bir nakil olarak Başka bir evden başka bir şey, başka bir evden başka bir eve nakliyat gibi bir durumunuz söz konusu. Bunu kariyer anlamında da taşır isek akrabalarınızın özellikle tavsiye ettiği işler ya da onların bulduğu işler sizin için daha hayırlı, daha kısmetli, daha bereketli, daha verimi bol, kazancı bol meslek gruplarıymış. Bunları muhakkak dikkate alın Akrep Burcu kadınları. Aileyle olan, vereceğiniz olan, akrabalarınızla ilgili ya da eşinizle vereceğiniz olan kararlar en güzel, en mantıklı ve en bereketi ve parası bol olan bir işmiş Akrep Burcu kadınları. Aynı zamanda o kadar güzel kartlar çıktı ki Akrep Burcu kadını için sizin hayatınızın dönüm noktalarının yaşandığı ve gücünüzün savaşmaya müsait olduğu, kadın hormonlarınızla ve erkek hormonlarınızın bir, ar- bir arada yürüttüğünüz güçlü, otoriter, ayakları yere, yere sağlam basan, kendine ifade edebilen, aynı zamanda nazik, kibar, hanımefendi, güzel söz sahibi, bakımlı bir hanımefendi gibi böyle çok güzel bir portföy içerisinde gördüm Akrep Burcu kadınlarını. İkizler Burcu gibi o kadar değişik karakterlere girebilirsiniz ki bu hafta. Ailenizle ayrı konuşup kendinizle baş başa kaldığınız zaman verdiğiniz o vermiş olduğunuz kararlar sizin net ve kesin kararlarınız olacak ve bu sizin hayatınızın dönüm noktası olacak. Eğer ki ailenize farklı ve yapacağınız durumlar neyse farklı bir boyutsa kesinlikle siz yalancının tekisiniz diye devam edermişim ben. Yalandan kaynaklanan bir dönüm noktası da yaşıyor olabilirsiniz. Bu da sizin iyiliğiniz için mi? Tabii ki tatlı yalanlar ve kötü yalanlar var. Ama sizin bu dönüm noktasında Akrep Burcu kadınları para kazanmak arzusu, hayatınızı idam ettirme hususunda bir kaçışınız olabilir. Ama şöyle de bir şey söyledi kartlar size, zaten akrabalarınız, aileniz, yakın dostlarınız maddi olarak size zaten destek vermeye hazır. Siz bu konularınız var ise muhakkak ki aile bireylerinizle görüşmeniz gerekiyormuş. Bu hafta itibariyle çok net çizgilerde, çok verdiğiniz radikal kararlarda aile bireylerinizin fikir ve düşünceleri ön planda gözüktü. Akrep Burcu kadınları için kendi başınıza alacağınız kararlar pek de olumlu değil. Yani olumlu değil derken aile bireylerinizden ve dostlarınızla ilgili konuşmalarınız daha ön planda olması gerekiyormuş.
Kendi kanatlarınızı tamam uçmak istiyorsunuz, kendiniz hayatınızı idame ettirmek istiyorsunuz. Verdiğiniz kararlar ciddi, evet net, çok güzel, hiçbir sıkıntı yok ama ailenizin desteği olmadan, ailenizin fikirleri olmadan, ailenizin çatı katı olmadan, ailenizle ilgili bir yuvanız olmadan siz çok da fazla kanatlanıp uçamıyorsunuz. Yani aile şart olarak gözüktü. Bu arada e, muhakkak bu hafta Akrep Burcu kadınları muhtemel olasılıkla siz ev, ev hanenizle ilgili yoğun enerji içerisinde olacaksınız. Hanenizdeki e, ev, ev değişikliği, biraz önce de söyledim, yeni eşya değişimleriyle ilgili yoğun bir enerji içerisinde gözüktü Akrep Burcu kadınları. Akrep Burcu kadınları aynı zamanda ah, hayatınızdaki o tekrar o potansiyel güçlü enerjiyi yakalamak için biraz entelektüel olarak çalışmalarınız neyse, sanat, müzik, edebiyat, resim, şiir, roman, kitap okumak ya da spor yapmak gibi entelektüel bir çalışmanız varsa hayata dair, sizin ciddi anlamda kendinizi ruhsal olarak yalnız ve bireysel hissettiğiniz, belki de bir namazda seccadeye durdu, durduğunuz zaman her şeyden kopup kendinizle yüzleştiğiniz o anlar. Mesela ben resim yaparken, müzik dinlerken ya da işte temizlik yaparken, yemek yaparken falan böyle kendimle birebir kaldığım anlarda birden ani parlamalar doğrultusunda sinir ya da ani refleksler verip birden hayatın akışına geçen o düzlemi yakalamakta ince çizgileri yaşıyorum. Bu hafta siz de o ince çizgileri sık yaşayacaksınız. Bu ince çizgileri yaşar iken lütfen aile bireyleriyle birlikte olmaya çalışın. Akrabalarınızı seçin. Arkadaşlarınızı, dostlarınızı değil, akrabalarınız, anneniz, babanızın tarafından olursanız çok güzel günlerin, çok güzel bir dönüşümün, çok güzel bir rehberliğin ışığı geldi, haberi geldi Akrep Burcu kadınları için. Kesinlikle bir erkek ya da bir erkek ya da bir arkadaş gibi partneriniz ya da dostunuz, arkadaşınızın tarafını değil, akraba ve anne babanızın, eşinizin tarafını seçmek pozisyonundaymışsınız Akrep Burcu kadınları. Şubat dördüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. YouTube sayfama da abone olursanız ben de çok memnun olurum. Şubat'ın dördüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Şimdi Şubat iki bin yirmi bir üçüncü haftası Akrep Burcu erkeklerine geçmek istiyorum. Akrep Burcu erkekleri Şubat üçüncü haftası itibariyle.
Şubat üçüncü haftası Akrep Burcu iki bin yirmi bir. Akrep Burcu erkekleri çok güzel. Siz artık aa, bir şeylere başlamak istiyorsunuz. Başlamışsınız da yaratıcı ifadeni, yaratıcı bir ifadede kendinizi gösteriyorsunuz. Etrafınız tarafından e, bu kadar atik olmanız, fark edilir olmanız, e, etrafa ışık saçmanız, mucit macit gibi böyle etrafta e, dolanmanız, e, çevreniz tarafından beğenilmeniz yeni yeni fikirler üretmenize ve sizin enerjinizin yükselmesine neden oluyor. Yeni fikirler ve yeni projeler doğrultusunda ani sinirler, ani parlamalar yaşıyorsunuz. Çünkü işinize odaklanamadığınız anlarda çevrenizdeki insanlara zarar verme eğilimi de gördüm Akrep Burcu erkeklerine. Şöyle bir şey var. Bu hafta sizin işinizle aynı kulvarda, aynı kariyerde olan, aynı kulvarda koşuşturduğunuz her kim varsa ekip arkadaşlarınızdan hiç kimse sizin işinizle ilgili ya da sizin buluşlarınızla ilgili, sizin görüşlerinizle ilgili, sizin e, hayata bakış açınızla ilgili ya da sizin e, yemenize, içmenize kadar, her neyse bu zamana kadar tartışma odaklı olduğunuz, bu hafta hiç kimse sanki size sataşmayacak, etmeyecek ama haftanın ilk başlarında böyle olacak. Akrep Burcu erkekleri o kadar rahat olacak ki bu rahat tavırınızdan insanlar sanki sizi süzgeçten, elekten geçiriyormuşçasına bir zaman dilimi yaşayacaksınız Şubat üçüncü haftası itibariyle. Ondan sonra sizin bu yaratıcı ifadelerinizden kaynaklanan bu özgür şımarık tavırlarınız ya da otoriter ve diktatör tavırlarınızdan ya da kararlı davranışlarınızdan insanlar rahatsız olacak ve hafta sonlarına doğru Akrep Burcu erkekleri insanlar sizin üzerinize yürümeye başlayacak. Buna dikkatli olun. Sizin çalışma potansiyeliniz neyse buna dikkat edin. Projeleriniz neyse dikkat edin. Sevdiğiniz insanla e, görüşmeleriniz neyse buna dikkat edin. Hafta sonuna doğru insanlar sizin bu yaratıcı ifadenizden ve potansiyel enerjinizden e, rahatsız olmuşlar ve bu rahatsızlıktan dolayı sizin üzerinize gelebilirler.
E, sizin varlığınızdan ya da yokluğunuzdan sıkılıp bunalıp sizin e, tartışma ortamı yaratıp sizi huzursuz edebilirler. Bu yüzden kendi işinize odaklanın. Başkalarının işlerine kesinlikle karışmayın. Başkalarınızın, başkalarının işlerine karıştığınız an zaten kavga ve gürültü peşi sıra ardı sıra gelecekmiş Akrep Burcu erkekleri. Buna çok dikkat edin. Ee, sizin bu, bu hafta zaten yoğun bir hafta. Bu yoğun bir haftada e, yapacağınız seyahatler ya da iş görüşmeleri, arkadaşlarınızla ilişkileriniz, eşinizle, partnerinizle olan ilişkileriniz sürekli takip altında olacak ve e, takipten ziyade fark edilir yanınızda ortada olduğu için ister istemez insanların tepkisini üzerine çekeceksiniz. Yani bu sizin e, belki bir kıyafetinizle de olabilir, dikkat çekiminiz, bir saat, bir ayakkabı, bir dış görünüş, bir kokuyla da bile hani ben bunu nasıl düşünemedim, bu nasıl düşünmüş diye böyle insanlar gıcık olacaklarmış size ve bu gıcıklıktan dolayı da kaynaklanan tartışmalara hazırlıklı olun Sayın Akrep Burcu erkekleri. Şimdi Akrep Burcu erkekleri, evet, sizin iş seyahatleriniz ve biraz önce de dediğim gibi iletişiminiz inanılmaz derecede kuvvetli bu hafta. Bu hafta yapacağınız toplantılarda, bu hafta e, birebir görüşmelerinizde çok aktif ve faal olarak gözüktünüz. E, enerjiniz yüksek, hiçbir sıkıntı yok. Bilgi dağarcığınızın yükselmesi hususunda farklı yerlere gidişiniz ve farklı insanlarla tanışmanız, farklı alanlarda oluşunuz da söz konusu. Belki de bir seyahat doğrultusunda ya da farklı yerlere gitmeniz doğrultusunda eşiniz ya da partnerinizle de çıkacak tartışmalara hazırlıklı olun Akrep Burcu erkekleri. Bunun haricinde Akrep Burcu erkeğine fazla da bir durum yok ama muhakkak ki bir sinir durumların var. Bu sinir durumları da şundan kaynaklanacakmış Akrep Burcu erkeklerinde. Bir e, masa düzeni vardır herkesin. Siz artık kendinize odaklayın. Ya da bir işte park alanında problem. Hani başka insanların yaptığı hatalardan kaynaklanan ve sizin o hatayı yapmamanızdan kaynaklanan bir durum söz konusu. Siz yan, bir adam yanlış yere park etti arabasını ve siz or- oradan geçemediniz. Bu bir sizin sinirlerinizi havaya zıplatır, değil mi? Ya da tam karşıdan karşıya geçeceksiniz. Sizin ışığınızdan farklı araba geçti. Hemen siz tabii sinir olarak kendinizi parlar olarak gözükürsünüz. Ya da e, Bir kuyrukta bekliyorsunuzdur, sosyal mesafeyi koruyorsunuzdur. Birisi pat diye böyle gelir, sosyal mesafeyi korumaz ya da çarpar eder falan. Başka insanların kural bütünlüğüne uymamasından kaynaklanan problemlerden dolayı sinir katsayınızın yukarıya çıkmasından kaynaklanan bir tartışmaya da hazırlıklı olun Akrep Burcu erkekleri. Bunun haricinde durumlar sizin bu şekilde. Yani biraz sabırınız, biraz olaylara tepkileriniz bu hafta önemli. Sizi böyle sistem böyle Akrep Burcu gel kavgaya, gel kavgaya, gel kavgaya. Hadi seni bir yerlere yollayalım. Bak trafikte neler oluyor, gel kavgaya. Hadi gel bakalım biraz seni sinir edelim. Bakalım durumların ne alemde, nasıl tepkiler vereceksin gibi. Hayat sizin enerjinizi bu şekilde yoğuracakmış Sayın Akrep Burcu erkekleri, bilginiz olsun. Şubat dördüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi haftalar diliyorum. YouTube sayfama da abone olursanız ben de çok memnun olurum. İyi haftalar.